Bu bir tatbikat değildir. Tekrar ediyorum, bu bir tatbikat değildir. Yükselen yıldızların parlama, yeteneklerini gösterme, bir yığın para kazanma ve ülkemizin gururu olma zamanı geldi. Türkiye'nin beklediği turnuvayı gururla duyuruyoruz. P U B G Mobile National Championship iki yüz kırk bin T L ödül havuzuyla birlikte geri dönüyor. Turnuva Haziran ve Temmuz aylarında üç aşamadan oluşacak. Açık elemeler dört on bir Haziran tarihleri arasında yapılacak ve kayıt olan tüm takımlar bir sonraki aşamaya geçmek için mücadele edecekler. Bu mücadeleden sağ çıkabilen en iyi otuz iki takım bir dört Temmuz tarihleri ve sekiz on bir Temmuz tarihleri arasında iki gruba ayrılarak grup aşamasına yükselecekler. Grup aşamasında en yüksek puanı alan on altı takımsa final aşamasına yükselmeye hak kazanacak. Ve tabii ki sonrasında finaller. Finaller yirmi üç yirmi beş Temmuz tarihleri arasında düzenlenecek. Bu tarihleri not etmeyi unutmayın. Çünkü onlar Türkiye'de P U B G Mobile'ın tarihini tekrardan yazacaklar. Ülkenizin sizinle gurur duymasını sağlayacak savaşı kaçırmayın.